Yaşam alanlarımıza temizliği, hijyeni, konforu getiren, Elazığ'da hizmet veren GÜNIŞIĞIM Temizliğe konuk oluyoruz efendim. Yanımızda da şirketimizin sahibi Hasan Beyefendi var. Biraz sizi tanıyarak başlayalım sohbetimize.
Ben Hasan Türkoğlu.
Hı hı.
Elazığ'da yaşıyorum. Elazığ'ın yerlisiyim. Yani Koçkale köyünden gelmeyim. Yani bu işi açmadan önce tamirciydim. Yani servislerde ustalık yapıyordum.
Hı hı.
Sonra belli bir kaza anından sonra işte sağlık problemlerinden dolayı bu işi açtık.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Hı hı.
İşimiz gayet güzel. Tüm malzemelerimizin hepsi kaliteli.
Evet.
Bütün bilindik firmalarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Merdiven temizliği yapıyoruz. İnşaat sonrası yapıyoruz temizliğini. Normal rutin ev temizliği yapıyoruz.
Yani ince temizlik ve kaba temizlik hepsi var aslında.
Evet, hepsi var. Hepsi var aslında.
Hı hı.
İş yeri temizliği, ofis temizliği, kurumsal firma temizliği, cam temizliği hepsini yapıyoruz.
Güzel. Hı hı.
Yani ekibimizde çok sağlam ekibimiz var. Kaliteli ekibimiz var.
Evet.
Yani çalıştığımız insanlar, yani tanıştığımız insanlar hepsi çok kaliteliler. Ve hiçbir zaman yorulmadılar bizi.
Hı hı.
Yani şu an işimize çok güzel gidiyoruz.
Evet.
Rabbim devamını nasip etsin bize.
İnşallah. Yaşam alanlarımızı harika bir hale getiriyorlar efendim aynı zamanda. Bir de hayatımızı kolaylaştırıyorlar. İyi ki varsınız gerçekten.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Temizlik biliyorsunuz ki çok önemli. Hijyen çok önemli. Özellikle kurumsal firmalarla, büyük firmalarla çalışıyorsunuz. Bunların arasında neler var mesela örnek verecek olursak?
Evet. Mesela şöyle bir şey,
Hı hı.
bankalarımızın temizliği var.
Hı hı.
Ondan sonra iş yerleri temizliğimiz var firma olarak da.
Hı hı.
Avukatlar ofisi var. Yani her türlü ofislere bakıyoruz.
Hı hı.
Temizliğini yapıyoruz. Güzel parfümlememizi yapıyoruz. Yani genellikle şöyle bir şey size söyleyeyim. Yani insanın beklentisinin üstünde çalışıyoruz.
Evet, işte bu çok önemli gerçekten. Çünkü çok temizlik firması var açıkçası.
Evet.
Ama maalesef ki beklentiyi karşılamıyor çoğu firma. Dolayısıyla da sizin burada işinizi titizlikle yapıyor olmanız çok önemli.
Evet. Yani diğer firmalarla aslında yani rekabet değil de tamamen bir titizlik.
Evet.
Ondan sonra hanımefendi
Yani aslında siz çok uzun yıllardır bu sektörde olmamanıza rağmen diğer rakiplerinizi elemişsiniz, bugünlere gelmişsiniz.
tabii ki de eledik. Nasıl eledik? O da bizim işimize sadık olmamız.
Evet.
Yani kullandığımız malzemeden, kullandığımız, çalıştırdığımız personellerden, ürünlerimizden, ondan sonra diksiyonumuzdan.
Tabii. Hı hı. Tabii.
Bunlar bizim için çok önemli. Öncelikle gelen bir şey.
Kesinlikle öyle.
Yani diksiyon olmazsa olmuyor. Müşteri karşılamamız, müşteri hizmetimiz, müşteriyle irtibatımız, müşteriye tekrardan geri dönüşümüz, müşterinin beğenmediği noktalara tekrardan eleman personel göndermemiz.
Evet.
Yani bunun hepsi kapsamlıyoruz.
Hı hı. Evet, yani temizlik yapıp aslında işin içinden çıkmıyoruz diyorsunuz.
Hayır, çıkmıyoruz.
Sonrasında da hizmetiniz devam ediyor.
Sonrasında da hizmet veriyoruz. Tabii hizmetin, yani müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli.
Evet.
Yani Siz kalan bir müşteri bizim için yani çok kötü bir şey.
Tabii ki.
Hani kaybetmememiz lazım.
Sonuçta güvene dayalı bir iş yapıyorsunuz. Yani personelleriniz müşterilerinizin evine giriyor gerekirse.
Tabii ki de.
Dolayısıyla da mahrem alanları olduğu için de siz buna çok dikkat ediyorsunuz mutlaka.
Tabii ki de. O yönden ev temizliğimiz, rutin ev temizliğimiz, dolu ev temizliklerimizde
Hı hı.
mesela çok güvendiğimiz elemanlarımızı gönderiyoruz.
Hı hı.
Kefil olduğumuz elemanlarımızı gönderiyoruz.
Güzel.
Gönderdiğimiz elemanlarımızdan çok büyük beklentilerimiz var.
Hı hı.
Bizim beklentilerimizi karşılayabilecek elemanlar gönderiyoruz. Ve bizim beklentimizi karşılayacak elemanlarımız otomatikman müşterimizi de memnun ediyor.
Tabii ki.
O yönden müşterimiz bizden çok memnun kalıyor. Müşterimiz yani tamamen çevremizde bizi seven, sayan eş ve dostlarımız tarafından yönlendiriliyor.
Ve işin Hı hı. Evet. Ve işinizin de sürekliliği oluyor dolayısıyla da.
Evet, işimizden düzenli sürekliliği oluyor.
Evet. Peki kaç kişilik bir ekibiniz var ve ekip arkadaşlarınızı neye göre seçiyorsunuz?
Aslında ekip arkadaşlarımızı işine göre seçiyoruz.
Hı.
Mesela kimisi var, iki kişinin yaptığı işi tek kişi yapıyor. Onu ev temizliğine gönderiyoruz.
Tabii. Hı.
Merdiven temizliği elemanımız ayrı.
Hı.
Standart inşaat sonrası mesela inşaat müteahhitten ev aldınız. O evin temizliğini yapıyoruz. Onun temizliğine giden ekibimiz farklı.
Hı.
Ondan sonra hanımefendime söyleyeyim.
Evet, aslında hepsini alanına göre yönlendiriyorsunuz.
Her türlü şeyimiz farklı. Aynen.
Hangisi hangi alanda uzmansa.
Mesela cam temizliğinde cam temizliği yapan elemanımız rutin temizliğe karışmıyor.
Herkes işini yapıyor.
Herkes kendi işini yapıyor.
O yüzden de zaten işiniz de hem çabuk biter sizin, hızlı olur.
Evet, hem çabuk bitiyor hem de hani bir gün içerisinde istediğimiz şekilde iş sığdırabiliyoruz.
Hı hı.
Müşteri memnuniyetimizi sığdırabiliyoruz. Müşterilerimizi aksatmıyoruz, ertelemiyoruz. Yani bu da bize otomatikman bir artı olarak geri dönüyor.
Kesinlikle öyle. Peki sektör nasıl burada Elazığ'da?
Elazığ'da sektör, çalıştığımız sektörde tahmini benimle birlikte 32-33 tane bu işte hizmet veren arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Yani arkadaşlarımızı tamamen tanımıyorum ama kısmi olarak tanıyorum. Yani işimiz gayet çok güzel. Elazığ'da çok güzel yürüyor. Hani kimse kimseyi alt etmek için fiyat konusu olsun, iş konusu olsun, yani karalama gibi bir konu bile olmuyor.
Çok güzel. Hı hı. Sıkıntılar yaşıyor musunuz zaman zaman peki?
Yani ister istemez yaşıyoruz.
Evet ama üstesinden geliyorsunuz bir şekilde.
Üstesinden geliyor. Yani yaşadığımız sıkıntılar da tamamen bu işte, bu sektörde ilgilenen arkadaşlarımız tarafından geliyor. İşte ne oluyor?
Hı hı.
Müşterilerimiz şey yapıyor işte, arıyor, biz onları bize kötülüyor işte, biz de onlara kötülüyor. Bu şekilde bazen böyle aksaklıklar yaşayabiliyoruz.
Evet.
Kötü günler de geçirebiliyoruz.
Olabiliyor tabii ki. Her sektörde var çünkü.
Evet. Aynen. Allah razı olsun.
Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Son olarak eklemek istediklerim, herkese dediğim şekilde gün ışığınız temizlikle başlasın.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani diyeceklerim bu kadar.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınız hep daim olsun inşallah.
Allah razı olsun.